Evet, herkese merhaba. Ben Ahmet Batu. Bu da e, kanalımın ilk videosu. E, ben bu sene sekizinci sınıftım ve liselere giriş sınavına yani L G S'ye girdim. E, L G S'den sonra da e, size yani yediden sekize geçecek olanlara e, tavsiyeler vermek için bu kanalı açtım. Umarım e, bu videoda ve ilerleyen videolarda e, size bir nebze de olsa faydalı olabilirim. E, o zaman videoya başlıyorum. Bugün e, öncelikle size L G S yüzdelik dilimimi ve puanımı göstereceğim. Ardından da sayısal ve sözel kitapçıklarımı inceleyeceğiz. E, o zaman şimdi sonucuma bakalım önce. Ahmet Batu iki bin yedi doğumlu zaten. E, dört yüz altmış sekiz aldım. Ben gör, görüyorsunuz zaten. sıfır nokta kırk ikilik dilimdeyim Türkiye genelinde. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara il yüzdelik dilimimde sıfır elli iki. Yüzdelik dilimlerim bu şekilde. Türkçe on dokuza bir, matematik on sekize iki, fen on sekize iki, inkılap ve din full, yabancı dil ise bir yanlışım var. Ya buradan memnun olmadığım bir nokta var. Fendeki iki yanlışım. Ama bu iki yanlışı yapmamın sebebi bilmemem değil, matematiğe çok vakit harcadığım için feni birazcık dikkatsiz çözmem. Fene geri dönme şansım olmadı. Ama yani daha iyisi tabii ki olabilirdi ama memnun edici bir sonuç olduğunu düşünmekteyim. Yani L G S sonucum bu şekildeydi. sıfır nokta kırk iki genel dilim. Şimdi önce sözel kitapçığına bakacağız. Sonra da sayısal kitapçığına bakacağız zaten. Önce Türkçeden B kitapçığı benimki bu arada. Türkçeden başlıyorum. Benim Türkçe'de tek yanlışım ilk sayfada zaten. Ben şu soruyu yanlış yaptım. Bu soruda da aslında biraz daha düşünsem çözebilirdim elbet ama yanlış yapmışım. Diyecek çok bir şey yok aslında. Yani onun dışında diğer sorular orta düzeyde, şu orta üst sayılabilirdi belki. Ee, sonraki sayfaya geçtim. Ee, burada benim zaten yanlışım yok başka. Burada da öyle çok fazla zorlandığım soru olmadı ama benim sonradan değiştirdiğim çok fazla soru var. Bu da onlardan bir tanesiydi zaten. Sonraki sayfada şu soru bence güzel bir soruydu. Fena değildi. Sınavda Türkçe bölümünde beğendiğim sorulardan biri bu olabilirdi. Onun dışında bu sayfadaki diğer üç soru bence kolaydı. Ee, diğer sayfaya geçtiğimde bu soru zaten kolaydı. Ancak şu soruda ben bunu yetmiş işaretlerken ellinin altını çizmiştim. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. elliye çok atlayan olacak zaten diye. elliye de zaten çok fazla atlayan insan oldu. Ama ben yetmiş olduğunu zaten anlamıştım ben bu sorunun. Sonraki sayfaya geçtiğimde zaten öyle çok zor bir soru görmüyoruz bu sayfada. Son sorulara çok zor yapmamışlar ama ben bu soruyu sonradan değiştirdim. O da söylemem gerekir.
Ee, onun dışındaki kalan iki üç soru da bence kolay sorulardı. Sonra çok zor soru koymamışlar. Şimdi İnkılap bölümüne geçiyorum. İnkılap bence son senelerin en kolay İnkılap testlerinden bir tanesiydi. Takıldığım tek soru şuydu benim. Ama onu da zaten doğru bir şekilde cevapladım. Onun dışında uzun görünen sorular vardı. Şu bir, şu da iki şeklinde ama ikisi de bence kolay sorulardı zaten. Onun dışında zaten şu sorular vardı. Bunlar da gayet kolaydı. Bu iki soru da gayet kolaydı. Şimdi din bölümüne geçiyorum. Din zorlananlar gerçekten olmuş ama ben çok zorlanmadım din bölümünde de. Yani birkaç tane böyle iyi soru vardı ama onun dışındaki sorular bence fazlasıyla kolay hazırlanmış testler. Testti zaten din bölümü de. Ya sözel bölüm aslında bakılırsa kolaydı zaten fazlasıyla. İngilizceye geçtiğimde İngilizce'de bir yahut iki tane seçici soru olduğunu düşünüyorum. Yani o sorularda zaten bu sayfadan değil. Şu soruda zorlanma olmuş. Ben bunu sonradan değiştirdim. Denizli işaretleyip Ceyhan'a çevirmişim. Doğru çıktı zaten benim bu sorum. İngilizce'deki yanlışıma gelecek olursak da benim bu sorum yanlış. Saçma bir yanlış. Dikkat hatası yapmışım. Hi Jane deyince bu mesaj Jane olarak algıladığım için ben tam tersini işaretlemişim. Doğru cevabım buradaki hatam buydu. Onun dışında da şu soru yapmışım. Bu, bu sorularda zaten fazla kolaydı. Sözel testimiz, ha bir de bu soru vardı. Onun dışında bu da kolaydı. Sözel testimiz bitti. Şimdi sayısal testine geçeceğim. Evet, şimdi sayısal testi hakkında konuşacağım. Önce soruları göstererek. Şimdi ilk soru bence kolay bir soruydu. Fazlasıyla kolay bir soruydu hem de. İkinci soru şıklar güzel koyulmuş ama bence ikinci soru da kolaydı. Sayfaya geçiyorum. Yani üçüncü soru da bence kolay bir soruydu. Dördüncü soruda belki düşünenler biraz olmuştur. Ben bir nebze düşündüm ama bu soruda bence çok zorlayıcı bir yanı yoktu. Beşinci soru bence sınavın en kolay sorusuydu. Çoğu kişi için de öyledir bence. Altıncı soruda da şıklardan gidilerek çok rahatlıkla çözülebilecek bir soruydu. Denizli'den başlasaydınız zaten cevap çıkacaktı. Ee, yedinci soru bence yine sınavın en kolay sorularından bir tanesiydi. Yedinci sınıf sorusu olabilir bence. sekiz ile çok bir alakası yoktu. Ee, sekizinci soru bu da çok zor bir soru değildi. Deneme yanılmayla hafif yapılabilecek bir soruydu. Dokuzuncu soru da aslında zor bir soru değildi. Ancak ben e, şuradaki farklı ifadesine dikkat etmediğim için ben bu soruyu yanlış yaptım. Ama eğer dikkat etsem doğru yapacağıma şüphem yoktu.
onuncu soru yanlış hatırlamıyorsam bir L G S'de buna benzer bir soru zaten vardı. Ki evet, geçen seneki L G S'de boyalı kart sorusu vardı. Çok zor bir soru değildi zaten. Bence çözülebilecek düzey bir soruydu bu da. Bu soru bence çok güzel bir soruydu. Sınavda en çok beğendiğim sorulardan birisi buydu. Ben bunu zaten altmış dört ile otuz iki elemiştim ama sonra otuz iki olduğuna kanaat getirdim. Biraz işlem yaptıktan sonra. Ama bu soru güzeldi. Sonraki sayfada bu soru denkle, ufak denklemlerle bulunabilecek bir soruydu zaten. Bu da keza sınavın kolay sorularındandı. Bu soru bazılarınızı düşündürmüş olabilir ama bence bu da şıklar çok bariz koyulmasa güzel olabilirmiş ama şık kolaydı bu soru içinde. Ben bir de bu soruyu yanlış yaptım. Bu soruda bir işlem hatası yapmışım. Muhtemelen tam kavrayamadım zaten. Son dakikalara kalmıştı bu sorunda. Şimdi evet, bu sorunun işlemlerine biraz beyin yakıcı, ben de anlamadım. Ama ya ben bu soruyu ve şu soruyu sınavın son otuz saniyesinde çözdüm, iki tane. İlk denediğim şık ikisinde de geldi. Bu da biraz benim şansımdı zannedersem. Ya ama çok fazla işlem yaptım ben bu soru için de. En son C buldum. Tam bulduğuma da emin değildim ama iki yüz yirmi beş çıktı bir yerden. Ben de işaretlemiştim. Doğru çıktı zaten. Bu soru bence çok güzel bir soruydu. Yani benim çok hoşuma giden bir soruydu. Birçok kişi muhtemelen çözememiştir bu soruyu. Ama ben zaten matematik çözmekten çok zevk alan birisiydim. O yüzden ben bu soruyu da çok beğendim. Ama bir tık zorlayıcıydı. Çok değildi. Bu soru da keza şıklardan gidilerek çözülebilecek bir soruydu. Ben şıklardan giderek buldum zaten doğru cevabı. Bu soru bence zor değildi. Bu sorunun kolay olduğunu düşünüyorum. Birçok kişi çözmüştür zaten bu soruyu. Şuradan ve şuradan çözülebilecekti. Yine bu soruda da takılanlar belki olmuştur ama zaten burayı ikiye ayırıp iki üçgen şeklinde yaparsanız bu soruyu da bulabilirdiniz. Bu da matematiğin son sorusuydu zaten. Şimdi fene geçeceğim. Fende ben aslında ilk başladığımda hiçbir şey anlamaya, anlamayarak başladım. İlk sayfada yanlışım yok benim zaten. Görüyorsunuz. Ha pardon. İlk sayfada özür diliyorum. İkinci sorum yanlış benim. Ama zaten ben bu soruyu e, birazcık da dikkatten kaçırmışım. Çünkü ben fenden başlıyordum ve matematik sorularını görünce feni biraz hızlı çözmem gerektiğini fark ettim. Biraz hızlı çözünce de maalesef dikkatsizlik hatası yapmışım. İşte bu tip sorular vardı. <clears throat> Ve fen sorularının geneli zor değildi ama üç dört tane e, orta üst soru vardı. E, yine bu sorular da çok zor değildi.
Şu sayfaya geçtiğimde şu soruda takılanlarınız olmuş olabilir, normal. Ben de A ve C arasında kaldım ama şıkkı bariz koyduğu için bir üç koysa düşündürürdü. Birin kesin olduğunu buldum ve yalnız bir işaretledim. Doğru çıktı zaten. Bu soru da keza kolay bir soruydu zaten. Bu soru yani bence çok zor değildi. Evet, çok zor diyenler de olmuş ama çok küçük mantıklarla yapılabilecek bir soruydu. Bu da aslında çok fazla işlem de gerekmiyordu bu soruda. Bu soru yine kolay bir soruydu. Bence çok zor değildi yani. Benim ikinci yanlışım fendeki de şu soru. Aslında bu soru ben normalde bu tipten belki bin tane, belki bin beş yüz tane çözmüşümdür. Ama ıı, şu paragraf sorup iklim sorusu soran ben hiç görmedim daha. İlk defa sınavda karşılaştım. Bir daha çıkarsa yaparım artık. <clears throat> Yani ilginç bir top, tip soruydu. Yoksa bilmediğimden kaynaklı değil. Şu soru bence üst düzey bir soru olabilirdi ama yine şık kolaydı bu sorunun da. Daha zor bir şık koysaydı ya da daha anlanması zor, zor olan bir şık koysaydı bu da zor bir soru olabilirdi. Bu soru bence kolay bir deney düzeni sorusuydu. <clears throat> Onun dışında bence bu iki soru da çok fazla zor değildi. Keza zaten bence son soruları zor sormamışlar. Bu iki soru da fazlasıyla kolay ve güzeldi. Ee, onun dışında da e, bu ve şu soru var. Yani ben bu sorularda da çok zorluk çekmedim. Bence bunlar da çok zor sorular değildi. Yani e, sınavın toparlamak gerekirse şöyle yüzdelik dilimimi ben bir defa daha gösteriyorum. Yani isteyenler durdurup bakabilir zaten. Çok zor bir sınav mıydı? Sözel açısından bence zor bir sınav değildi. Yani sözeli bence ben sözelden çıktığımda zaten bir tane Türkçe, bir tane ara ders bekleyerek çıktım. Sayısaldan çıktığımda da iki tane matematik, bir fen bekliyordum. İki fen geldi. Aslında beklediğim bir sonuçtu. Daha iyisi de olabilirdi ama nasip değilmiş demek ki. Yani bu şekildeydi benim sonucum. Ee, ya sonraki ilerleyen günlerde de her dersten e, kolay, orta, zor şeklinde kaynak tavsiyeleri gelecek. Ee, onlar için de takipte kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.